Herkes halk müziği yapsın ama en çok halk müziği yapsın. Benim bir takım söylediğim bir endişem vardı, kaygım.
Evet.
Ulusal değerlerimizin dışına çıkmayalım diye. Fazla yozlaşmayalım. Yani şimdi uluslararası böyle bir tüketim kültürü oluşmuştur. Amerika'dan Türkiye'ye kadar MTV'nin önderliğinde. Yani işte Amerika'daki insan hangi pantolonu giyiyorsa Türkiye'deki aynı pantolonu giyiyor. Biz Türkiye'yiz. Bizim ulusal kimliğimiz var. Kimliğimiz gibi davranmak zorundayız. Benim derdim bu yani. Başka bir şey yok. Yoksa yani şimdi adam pop müzik yapmış, şimdi bana ne yapsın tabii, yani bu prodüktörlerin işidir. Ben insanların pop müzik yapmalarına karşı değilim. Yozluk ya da yobazlık anlamda böyle bir gerzek geyik bir muhabbetim de yok aslında bu konuda da. Yani bu konuda bir teori geliştirecek bir halim de yok. Fakat doğru şeyler yapmak lazım diyorum.
Değil ama böyle çok direkt söz mesela sözleri mesela yapılan pop müziğin sözleri üzerine geliştirdiğin teoriler var.
Şimdi tabii ki var. Yani şimdi bazı sözler var ki